Babalar ne yapıyorsunuz babalar? Ee, e, nasılsınız? İyisiniz umarım. Ee, bugünkü konumuz abi. Bugün ufak böyle bir diss atma gereği duydum. Geçen bir e, bir platformda canlı yayın izliyorum, tamam mı? Hatta ben de düşündüm bir girsek mi bu işe falan diye. Yani e, herhalde benim bu işe girmem için yani ufaktan bir gururumu işte şey mi onurumu bir bırakmam lazım yani, onu hissettim gerçekten. Şimdi canlı yayın izliyorum abi. İşte vatandaşın biri çıkmış, tamam mı? Ne olur para atın, şöyleyim, öğrenciyim, maddi durumum yok. Beğeni atın, şöyle böyle. Lan baba aklımı yitirecektim yemin ederim ya. Hani I Q seviyem zaten düşüktü benim yani. E, ortalamanın altında kalmıştı hep. Makarna, pilav yiye yiye baba. <laughs> Hiç antrikot yemiyoruz ki baba kafamız çalışsın, anladın mı? Makarna <laughs> yiye yiye zaten e, I Q seviyem düşmüştü babacığım. Bir de öyle videolar izledim gerçekten herhalde eee, aklımı tuvalete bırakıp sifonu çektim yani, o derece duruma düştüm. Abi çok çok saçma ya. Abi bir insan niye böyle yapar ya? Ne olur bana bağış atın, paraya ihtiyacım var, şöyle böyle. Ya moruk, bak insanlar senin sohbetini, muhabbetini, konuşma tarzını, onlara vermiş olduğun eee, ne bileyim samimi sohbeti zaten beğenirlerse atarlar, doğru mu? Ama yani bak benim birisine bak hayatım boyunca hiç kimseye bağış atmadım. Yani ben atmıyorum abi. Bana ne yani, anladım hani. E, atan atsın, bir şey demiyorum. Ben atmadım. Yani abi niye atmadım onu da söyleyeyim. Ben şu kafadayım. Gerçekten şu kafadayım. Yani moruk zaten e, bir ton bağış atan var ona. Mesela X bir yayıncıya. Abi niye ona bağış atayım ben ya? Giderim. Çok fazla e, bağış atacak param varsa abi giderim. Bak samimi söylüyorum, bir derneğe, bir vakıfa, bir hasta birisine, ne bileyim bir e, hayır kurumuna, bir fakire paramı bağışlarım, sadakamı veririm yani. Ki hani bu insanlar çok makara insanlar, muhabbet sohbeti harbiden bağış hak eden insanlar olmasına rağmen. Abi yayını bir izliyorum. Ne olur para atın, yalvarıyorum. Şöyle böyle ölüyorum. Açlıktan e, acıkmayayım diye sıçmıyorum abi. <laughs> Lan baba yemin ederim böyle bir şey yok ya. Vallahi billahi böyle bir şey yok ya. Bilmiyorum, bana çok saçma geliyor abi. Her ya ben benim bir gururum var, benim bir onurum var abi. Benim bu e, yani bir ağırlığım var ya, anladın mı? Düşünsene ben öyle video çekiyorum. Akrabalarım, ailem izliyor. Arkadaşlarım izliyor. Seni internette gör. Bir de internete düştüğünü düşün o şekilde. İnternete düşmüşsün Hamza. Ee, hayırlı olsun kardeşim. Seyyar dilenciliğe <laughs> başlamışsın. Lan baba yani e, ölsem iyi herhalde, bak samimi söylüyorum. Çünkü e, gerçekten bir düzgün bir duruş önemli ya. Ben buna inanıyorum ya. Hayatta hiçbir şey yolunda gitmese de abi e, şey karakterimizi kaybetmedim ben ya. Vallahi karakterimi kaybetmedim yani.
Yani moruk hani dediğim gibi çok fazla böyle iyi yayıncılar var mı var? Hak eden yayıncılar mı var mı var? Şimdi isim vermeyeceğim. Abi onlara hani bağış atan anlarım bak. Ben atmıyorum ama atan anlarım. Ya abi çıkmış bas bas bağırıyor. Ne olur bana bağış atın. Ne olur şöyle öğrenciyim. Yani şöyleyim böyleyim. Millet de nasıl yardırıyor biliyor musun? Lan ya yemin ederim ya. Anlamıyorum ben ya abi. Gerçekten anlamıyorum. Yani e, ne diyeyim ki baba yani. Tabii on, o da onların tercihi. Bana çok saçma geliyor Cilveli Şeker kardeşim. Vallahi billahi. Bak bir anımı anlatacağım size. Ee, çarşıda yürüyorum tamam mı? Şimdi e, lokasyon vermeyeyim. Çarşıda yürüyorum. Bundan on altı on yedi yaşlarında falanım. Belki daha da küçüğüm. Lise ikiye mi ne gidiyorum? Ben on dört, on beş, on altı yaşlarındayım. Bayağı da bir yaş arası verdik. on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz yaşlar arasındayım kardeşim. Çarşıda gidiyorum. Neyse. Ramazan ayı. Ben niyetliyim. Ee, yürüyorum baba zaten böyle hava sıcak falan filan. Terlemişim, susamışım falan filan. O zamanlar sigara kullanmadığım bir dönem. Sadece susuzluk ve açlığın etkisinde kaldığım dönemler niyetlendiğim zaman. Neyse abi e, yolda gidiyorum böyle. Bir tane va- vatandaşım biri yani benden yaşça büyük ve e, kalıp ve boy olarak da büyük bir adam. Ne ayakkabı boyayıcısı. Ondan sonra neyse e, dedi kardeşim bir bakar mısın dedi. Ben de baktım, buyur abi dedim. Ya dedi e, açtığımdan beri siftah yapamadım dedi. Dedi yirmi beş kuruşum var artık o zamanın parası. elli kuruşum var mı dedi. Hani bir su alacağım dedi, içim yanıyor dedi. Moruk şimdi ben de susuzum ya. E, niyetli olduğum için susuzum ben tabii. Yani adam adamın halinden anladım. Ya gerçekten kötü bir şey bak dedim içimden. Adam da siftah yapamamış yani. Neyse cebimden çıkardım. Zaten öğrenci dönemlerimiz hani cebimizde beş lira on lira bulmak bile bir mucizenin olduğu dönemler yani. bir lira para verdim. bir lira vardı cebimde. Neyse ya dedi kardeşim dedi çok teşekkür ederim. Hakkını helal etti. Dedim ne demek abi dedim. Lafım olur dedim yani. E, e, cebimden bu kadar çıktı dedim. Hani e, sen kusura bakma yani dedim. Neyse ya dedi kardeşim dedi getir dedi senin dedi ayakkabını boyayacağım. İşte ayakkabına bakım yapacağım şöyle böyle. Ya dedim abi hani e, gerek yok dedim yani zaten ayağımdaki ayakkabı eski bir ayakkabı. Ya buna bakım yapsan ne değişecek yani sonuçta Tofaş'ı Mercedes'e çeviremezsin doğru muyum? Yani istediğin kadar bakım özen göster. Tofaş Tofaş'tır yani ayağında da çakma dümenden bir ayakkabı var. Yok dedim abi teşekkür ederim hani ben e, almayacağım böyle bir şeyi. Hani e, eyvallah dedim. İsrar ediyor tamam mı sürekli? Ya lütfen şöyle böyle kardeşim getir ayakkabılarını. Ben de içimden düşündüm ki ya dedim bu adamın hani cebinde parası yoktu ya su alacaktı. Ben buna yardım ettim. Herhalde dedim bir içerledi o durum. Yani işte ben buna bundan para istedim. Bana para verdi sağ olsun. Ben de hani bunun karşılığı olarak bunun ayakkabısını boyayayım tarzında düşündüğünü düşünüyorum. Hani içinde şey oldu yani nasıl diyeyim hani eee karşılığını mı vermek istedi diyeyim tabiri caizse. Hani elli kuruşun verdiğim bir liranın şeyini ayakkabıyı da ödemek istiyor gibi düşündüm. Tam ifade edemedim ama.
Neyse ya yok dedim. üç dört kere ısrar ediyor. üç dört kere reddediyorum abi. Bir de acelem var, bir yere yetişmem lazım falan filan. Ya dedim abi sağ ol dedim yani. Hani ben dedim gideceğim yani. Yok dedi kardeşim getir hemen ya dedi, öyle şey mi olur falan. Ya dedim millet de bize bakıyor tamam yani ses tonu falan yükseldi. Millet de bize bakıyor. Çarşının göbeği ya abi. Geçen gelen giden vatandaşlar. Neyse ya dedim hani adam dedim hani şey ol mahcup oldu herhalde bize boyayacak. Neyse ayakkabımı aldı baba. Pas pas çekiyor şöyle böyle. İşte bak yaparken de diyor ki işte muhabbet kurmaya çalışıyor. Diyor ki ya kardeşim diyor işte e, bu yaptığım işlemi diyor Kadıköy'de diyor Üsküdar'da diyor işte e, o zamanın parası yani bundan bir yedi sekiz sene öncenin parasıyla işte on beş yirmi liraya yapıyorlar diyor. Bu yaptığım sana senin ayakkabına yaptığım bakımı Kadıköy'de Üsküdar'da on beş yirmi liraya yapıyorlar diyor. Neyse e, ben sesimi çıkarmıyorum hani e, ne alaka diyorum içimden ya. Yani bunun ücretini falan niye söylüyorsun ki yani ben mi getirdim sana ayakkabımı boya diye. Anlamadım yani. Bir de çoluk çocuğuz zaten hani kafamız ermiyor böyle aman e, çakal değiliz yani anladın mı? Çakallaşmamışız da saf pırıl pırıl bakir bir delikanlıyız yani güzel kardeşim. Neyse e, e, boyadı falan filan öyle sohbet muhabbet kurmaya çalışıyor. Neyse dedi kardeşim dedi işlemim bu kadar dedi. on beş lira dedi. Bak yemin ederim hani yalanım varsa adam değilim. O zamanın parası on beş lira, benim cebimde bir lirayı zor bütün yapmışım. yirmi beş kuruş, elli kuruş, beş kuruşları biriktirmişim. Adam su alsın diye adama vermişim. Adam <laughs> adamın bana yaptığına bak yani. Neyse ya dedim ben de dedim para yok dedim abi. Ben öğrenci adamım dedim. Yani ki hani ben sana ayakkabımı boya diye e, bir istekte mi bulundum, bir dilekte mi bulundum? Sen aldın koydun ayakkabımı zorla. Dedim herhalde kendini bana karşı mahcup hissedi- hissediyor. Ben ona su parası verdim. O da yalandan ayakkabıma bakım yapmak için hani e, şey derler ya iadeyi ziyaret yaptı yani. Ya dedi ne diyorsun sen ya dedi bu yaptığım işlem dedi yirmi lira falan ben senden on beş lira istiyorum. Hadi yoksa on lira ver falan yaptı bana böyle. Tabii çocuğuz abi yani daha bıyıklarımız terlememiş. Ondan sonra gelen geçen de bize bakıyor. Yani şimdi moruk e, ben böyle nasıl diyeyim hani e, yaygara işi sevmiyorum tamam mı? O zamanlarda hiç sevmiyordum. Bir de e, adam benden yaşlı büyük kalıplı iri yarı bir şey yani. Ne yapacağım baba? Hani orada beni dövse döver yani bak gerçekten döver. Ha, ya kaçacaksın ya da yaygara çıkaracaksın olacak, orada vatandaşlar gelecek işte e, memur bey falan varsa o gelecek vesaire. Neyse ya dedim vermiyorum dedim. Bende para yok dedim oğlum. Hani sen beni zorla ayakkabımı koydun boyayayım diye. Ben sana mı dedim al bu ayakkabımı boya diye. Ver dedim o zaman bir liraya geri falan yaptım böyle ben de sertçe. Ne diyorsun sen falan filan yaptı. Moruk yemin ederim ben bir topuklamışım oradan. Yani yapabileceğim başka hiçbir şey yoktu.
Böyle mevzulardan falan da kaçabiliyorsunuz, kaçacaksınız abi. Yoksa bak asla, tamam bak samimi söylüyorum. Birisiyle böyle aman işte şöyle oldu, ağzını vurmam lazım, yumruk atacağım şöyle, bak kesinlikle tavsiye etmiyorum. Niye? Abi olaydan koşup kaçacaksın, bitti, kaçabiliyorsan. Anladın mı? Ya sen orada şimdi bak haklısın, tamam mı? Yani sinirleniyorsun. Öfke var ya, öfke insanın içi içini yiyor, bak samimi söylüyorum. O zamanlarda da öyleydim. iki üç gün psikolojim bozulmuştu. Hem oradan geçen insanlar rezil olduğuma hem de öyle bir iyi, iyi niyetimin suistimal ol- olmasına sinir olmuştum. Neyse yani iki üç gün samimi söylüyorum psikolojim bozulmuştu, yatamamıştım. Neyse orada düşünsene bir vursan falan işte dişi kırıldı, burnu kırıldı, yere düştü, kafasına vurdu. Darp raporu alacak, alacak belki şu alacak. Mahkemelere gidip geleceksin. İşte kendi masumiyetini ifade etmeye çalışacaksın işte şöyle oldu hakim bey, böyle oldu. Uzun işler bak gerçek diyorum. Böyle mevzulardan bak en temizi. Trafikte de olur, orada olur, burada olur. Kaçabiliyorsan kaç kardeşim, inme arabadan, tamam mı? Gelip senin arabana saldırırsa, sana şey yaparsa nefsi müdafaa olur. Ee, karşılık vermen gerekiyorsa verirsin dümenle. Ama böyle gidin bak samimi söylüyorum. Sicilinize işler, hayatınız kararır. Bak net söylüyorum yani. Hani bir laf var ya işte ee, neydi? Neyse şimdi onu söylemeyeyim. Ya böyle bir muhabbet yaşadım yani. Ondan sonra baba bak samimi şu felsefeyi edindim. Yoldan geçerim. Ya bir bakar mısınız? Ya şuna ihtiyacım var. Ya böyle ya yolda kaldım. Ya telefonunuzu kullanabilir miyim? Bak kesinlikle ben de yok abi, yapana saygı duyuyorum. Eyvallah derim ama ben artık tanımadığım hiç kimseye yardım etmek istemiyorum. Tanıdıklarıma da gerçekten ihtiyacı varsa, elimden bir şey gelebiliyorsa e, yardım ediyorum. Ben bu şekilde abi yoldan geçerim. Şöyle bak Kadıköy'deyim bundan e, sekiz dokuz ay önce. Neyse oturuyorum ben tek başıma, arkadaşı bekliyorum. Telefon elimde böyle. Bir tane e, benden büyüktür herhalde, yirmi beş yirmi yedi yaşlarında. E, bir tane vatandaşın biri ge- geliyor işte. Neyse ya dedi e, telefonunu kullanmak istiyorum dedi. Kullanabilir miyim dedi. Bu nasıl bir giriş lan dedim içinden. Telefonunu kullanmak istiyorum. Ya bu nasıl bir giriş yani? Hani nedir bunun usulü? Telefonunu kullanabilir miyim? Ya kardeşim birini aramam lazım işte. Şarjım bitti, kontörüm yok vesaire. Bana telefonunu verir misin? Mesela değil mi? Bunun olayı budur yani. Ve emir kipiyle konuştu bana, tamam mı? Yani ben de artık o zamanlar hani yirmi üç yaşında, yirmi iki yaşındayım. Hani kanımız da kaynıyor yani. Yok dedim, kullanamazsın dedim. Ondan sonra yani yok dedim, sağ ol. Çünkü niye? Abi hani orada aldı telefonumu, numarayı çevirdi. Bir, hangi numarayı arayacak? Doğru muyum? Yani benim başımı belaya sokabilecek tarzda numaralarımı arayacak, yurt dışını mı arayacak veya efendime söyleyeyim bir X aranan bir şahsımı arayacak. Anladın mı? Bunu düşündüm. Ha, benim başım belaya girer bak samimi söylüyorum. Böyle e, bir işi yaparken düşüneceksin. Özellikle tanımadığın insanlara karşı bir iş yaptığın zaman kesinlikle düşüneceksin.
Neyse düşündüm ve ondan sonra yok dedim zaten. Ya dedi ver dedi işte ya yemeyeceğiz telefonunu dedi. Ya dedim ne diyorsun lan sen dedim. Sen olmayan telefonun hesabını mı soruyorsun lan bana dedim. Git dedim orada telefoncu var. Ver dedim beş lira konuş anasını satayım. Ne iş? Git dedim başımdan ya vermiyorum oğlum sana telefon telefon. Ya şöyle böyle oğlum bak git lan dedim buna böyle diklendim tamam mı ben de ondan sonra. Git vermiyorum anasını satayım ya git işte. Git oğlum vermiyorum sana telefon telefon. Allah bak hani e, kötü bir niyet olduğu oradan belli zaten anladın mı? Hani e, telefonumu istiyor. İşte bir de ben böyle alfa bir erkek olmasam mesela e, beta bir erkek olsam belki beni orada sözleriyle baskılayacak, korkutacak. Alacak telefonumu artık ne yapacak bilmiyorum. Belki de gerçekten birisiyle görüşecekti. Ondan sonra belki de alıp telefonumu kaçacaktı. Peşinden Kadıköy'de, Moda sahilinde rıhtıma kadar o adamı kovalayacaktım yani. Bu da böyle bir muhabbetim. Yani ee, öyle ya. Gerçekten tanımadığınız yani konu sanal dilencilikten <laughs> nerelere geldi? Arif'in Manchester'a attığı golü izliyordum kardeşim nereye geldim? Yani diyeceklerim bu kadar abi. Dediğim gibi benim muhabbetlerim böyle ya. Ee, bu arada kanala abone olmanızı istiyorum gerçekten. Ee, like atın benim muhabbetimi, sohbetimi beğeniyorsanız. Ee, size ilim dolu videolar, bilgiler veriyorsam e, bunu da belirtin tabii. Kardeşim videolarından K P S S'ye hazırlandım beş yüz tam puan yaptım gibisinden. Ay ay falan filan yani. Son olarak da şunu diyeyim. Ben artık e, tanımadığım insanlara, bilmediğim insanlara iyilik yapmıyorum. Ben de o devir kapandı. Gerçekten ihtiyacı varsa da yapacak bir şey yok. Ben darbe yedim. Kurunun yanında yaş da yanıyor abi. E, ben hayatım boyunca Allah düşürmesin insanların eline düşmek istemedim. Yani mesela atıyorum telefonum yok. Birisine gidip rica etmiyorum. Anladım. Onu karamsar duruma sokmak istemiyorum. Gidiyorum abi telefon bayisine. Ücreti mukabilinde ne kadar abi şu kadar. Birisini arayacağım. Arıyorum, konuşuyorum, veriyorum. Anladın mı? Mesela oluyor cüzdanımı almıyorum bazen. Ta gidiyorum bir yerlere. Ulan bir bakıyorum akbil yok bir şey yok. E ne yapacağım baba? Yemin ederim on kilometre yolu yürüdüğümü bilirim yani. Cebimde para yok, cüzdanım yok. E şey almamışım. E, akbilim yok. E ne yapacaksın? Ya gideceğim minibüsü durduracaksın abi. Böyle böyle işte param yok. Ha adam o okey diyeceğine inanıyorum yani tatlı bir şekilde dersen abi işte böyle böyle bir durum var paramı almayı unuttum. Hani ben bu minibüsü sürekli kullanıyorum. Ee, yarın vereyim olur mu falan. Adam okey diyecektir yani sonuçta. Ama ben gururuma yediremiyorum böyle istekleri şahsıma münasır. Ya bana şunu yapar mısın? Kimseye rica minnet edemiyorum. Gerçekten edemiyorum. Ee, özellikle nazımın geçmediği insanları hiç edemiyorum. Ee, diyeceklerim bu kadar baba. Yorumlara bekliyorum. Ee, falan filan yani.